Çadırımı mı diyeyim, evimi mi diyeyim tanıtacağım. Bir üç dört dakika olacak arkadaşlar. Sonuna kadar izleyebilirsiniz. Bak. Ben yaptım. Burada şey var. İki yatak. Şurada çalışma masası, bir de fırın. Şurada oltalarım var. Şunda e, yemek. E, şunda da bir alt, ya altmış iki e, şey neydi? Neydi la sandık? Bir de iki kemik var. E, böyle bunlar. Yemek. Şimdi biraz yani bir üç dört dakika dedim de elli dört oldu. Başka ne tanıtalım? Şurada er, ejderha kafalarım var. Çadır gibi. Bir e, çatıya çıkabiliriz. Zorla da olsa çıkarız. Direkt şuradan çıkarım ya. Bu taraftan direkt çıkıyoruz. Allahu Ekber. Evin içindeyiz. Yeniden girmiş gibi oluyoruz. Yeniden girip çıkmış gibi başlıyoruz sanki. Allahu Ekber. Yandık biraz. Hamama girdik arkadaşlar. Bir şey olmadı. Ne yapayım ben şimdi bu kemiği? Seni öldüreyim. Ya üç. Üçe mi? Dörde. <laughs> Dörde ölür dedim, dörtte öldü. Burada benim havuzum var. Aga ya. Ben demir bulabilsem. Arkadaşlar ben demir bulunca yaparım size haber. Ben bu videodan sonra bulayım. Bir madene gideyim. Eşyalar da hazır hem. Maden arayayım. Bulam, bulurum inşallah. Dur, konum, konum kaç? Konum eksi üç. Tamam, eksi üçte buluruz ya. Eksi üç.
Bulabilir miyiz ya? Koyun. Bu ne? Maden mi? Bakayım. Madene benziyor. Bura ne ya? Yok ya. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Konum eksi kaç? Eksi üç. Bu tarafa doğru gördüm. Ee, arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Direkt ben bu videodan sonra direkt bulurum ya. Ben oraya bir bakayım. Hadi bay bay.